Filme mi Gitsek Podcast'ten herkese merhabalar. Ben Musa Bölükbaşı. Bugün Onuİzlemiştim yeni bölümünde İlgi Manyağı filmini konuşacağız. İlgi Manyağı, Liza adında genç bir kadının sürekli ilgi budalası olmasını anlatıyor. Sürekli ilgiyi kendi üzerine toplamaya çalışıyor. Aslında bu konu çok tanıdık geliyor, değil mi? Yani günümüz dünyasında dijitalleşme, telefonlar, akıllı telefonlar, uygulamalar, Instagram, Twitter, Snapchat, Twitter, Facebook gibi sosyal medya mecralarıyla beraber insanların sürekli ilgi odağı olmaya çalışması, bir ilgi e, budala, bir ilgi budalası olmasını çok net bir şekilde anlatıyor. Zaten filmde biraz bunun üzerine yoğunlaşmış durumda. E, tabii ki bunu sosyal medya üzerinden veya internet çağı üzerinden değil de başka şekilde e, yorumluyor. E, Liza'nın hayatı çok yolunda aslında. Yolunda giden bir hayatı var. Güzel bir kafede çalışıyor. Güzel bir e, sevgilisi var. Güzel bir evi var. E, bunların hepsi yolunda giderken e, bir anda arkadaşları tarafından ve sevgilisi tarafından bütün ilgiyi kendi üzerine toplamaya çalışıyor. Aslında ilgi toplayacak çok da özelliği yok. Yani ne sanatla uğraşıyor ne başka hobileri var. Pek, pek çok şeyle aslında ilgisi yok. Sadece tek düşündüğü şey insanların ilgisini çekmek, sürekli merak edilmek ve sürekli herkesin kendisi hakkında konuşulmasını sağlamak. Ee, bu bizim çağımızın bir hastalığı aslında. Şu an herkes neredeyse Liza gibi. Biz biraz herkesin kopyasını Liza'da izliyoruz. Liza biraz bize ayna tutuyor aslında. Ee, ama işte Liza adında genç bir kadının ama Liza'nın yaşadığı içsel yolculuk yolculuğu çok iyi bir şekilde yansıtıyor film. Ee, kendine dair karmaşık duygularla boğuşurken kendi kimliğini keşfetmeye çalışıyor ve e, hayatın anlamını e, sorguluyor. E, hayatın anlamını sorgulaması biraz e, genel geçer bir durum. Yani en azından ben öyle e, yorumluyorum. Biraz subjektif bir şey, sorguluyor diyemeyiz belki de. Siz belki, yani ben diyorum ama siz belki demeyebilirsiniz, bilmiyorum. Siz karar verin ona. Film modern çağın stresi, top, film aslında e, modern çağın stresi, toplumsal beklentiler ve kişisel ko- film modern çağın stresi, toplumsal beklentiler e, ve kişisel tatminsizlik gibi konulara değiniyor. Liza'nın karakteri üzerinden günümüz insanın içsel çatışmalarını ve hayatta aradıkları hayatta aradıkları anlamı anlatan güçlü bir hikaye ortaya çıkıyor. Dediğim gibi biraz önce herkes bu hayatta biricik olmaya çalışıyor. Zaten hayatta herkes biriciktir. Kimsenin kopyası yoktur ama e, günümüz dünyasında o biriciklik çok e, savruldu, çok muğlaklaştı. Herkes birbirinin aynısı olmaya başladı. E, bu estetikler de böyle, sosyal medyayı kullanış şekilleri de, sosyal medyada kendini sergileme biçimleri de buna benzer bir durumda. Yani çağımızın en büyük hastalığı aslında ilgi manyaklığı.
Film zaten biraz bunu anlatıyor. Sadece bu karakterin kadın olması biraz bazı sinema yazarı arkadaşları e, üzmüş. Onlar öyle bir şey olmasını takdir etmemişler. Çünkü kadınlara atfedilen bir e, yakıştırma vardır. O yakıştırmayı aslında film yeniden üretiyor. İşte kadınlar güzellik takıntılıdır. İşte kadınlar güzellik takıntılıdır. Kadınlar ilgi budalasıdır. Kadınlar e, lükse meraklıdır. Paraya meraklıdır gibisinden bu e, mitleri yeniden üretiyor aslında. Onun için bazı sinema yazarları arkadaşlar beğenmemişler bu yönüyle. Ben de katılıyorum aslında. Biraz film o taraftan okunabilir. E, bu ilgi manyağı kişisi kadın değil de erkek olsaydı daha farklı bir şekilde e, bize ters köşe olarak izletebilirmiş. E, filmin konusundan bahsetmedim. Konusu Liza adında genç bir kadın e, sevgilisinin de arkadaşlarının ilgisini çekmek için e, Rusya'da üretilen ve dağıtım yasaklanan e, bir cilt hastalığına sebep olan bir ilaç kullanıyor. Ve bunu uzun süre kullanıyor ve çok yüksek dozda kullanıyor. Bir yerden sonra Liza'nın her yerinden yaralar çıkmaya başlıyor. E, hastaneye kaldırılıyor hatta ve hastanede tek düşündüğü şey insanların dışarıda onu konuşup konuşmadıkları, e, onu soruyorlar mı, sormuyorlar mı, onu merak ediyorlar mı gibisinden akla hayale sığmayacak e, fikirlerle e, hasta yatağında bunları sorguluyor. Çünkü o kadar ilgi budalası olmuş ki, ilginin o kadar aç ki e, ilgi olmadan yaşayamayacağını düşünüyor ve hayatını, vücudunu tahribat da götürüyor ve döndürülemez hastalıklar e, çıkmasına sebep oluyor ve ilacı kullanmaya hala devam ediyor. Filmin e, minimalist bir anlatıya sahip olması ve izleyiciyi derin düşüncelere sürüklemiş filmin e, min, filmin mi, filmin minimalist bir anlatıma sahip ve izleyiciyi derin düşüncelere sürüklüyor olması e, filmin başka artılarından biri. Yönetmenin cesur tercihleri ve atmosferik sinematografisi filmin duygusal yoğunluğunu artırıyor ve izleyicileri Liza'nın duygusal e, dünyasına yaklaştırıyor. E, bir yerde biz Liza ile hemhal oluyoruz. Çünkü Liza'nın yaşadıkları çünkü Liza'nın yaşadığı pek çok şey aslında biz yaşıyoruz ve etrafımızdaki insanlar yaşıyorlar. Gözlemliyoruz, dinliyoruz, izliyoruz. Onun için e, çok yakından, çok bizden bir hikaye, çok bizi ben olarak da değiştirebilir. Çok benden bir hikaye, çok sizden bir hikaye. Herkes benzer bir şeyleri düşünebilir aslında bu e, İlgi Manyağı filminde. Filmdeki oyunculuk performansları çok böyle ahım şahım işler değil. Normal oyunculuklar sergileniyor. Çok ahım şahım oyunculuklar yok. Normal oyunculuklar sergileniyor. Ama Liza karakterini oynayan tab- oyuncu tabii ki biraz daha ön plana çıkıyor. Kendisi biraz daha rolünün hakkını veriyor. Ee, karmaşık duygusal tonları ustaca aktarıyor Liza. Ee, ve izleyicileri Liza'nın iç dünyasıyla hemhal olmamızı daha da kolaylaştırıyor aslında. İlgi Manyağı kendiyle yüzleşme, kişisel büyüme ve kabullenme gibi evrensel temalar üzerine derin bir e, düşünce provokasyonu sunuyor aslında. Film izleyicilere kendi içsel yolculuklarına ve kendileriyle barışma süreçlerine odaklanmaları için ilham veriyor aslında. Genel olarak bunları söyleyebiliriz filme. E, çağımızın en büyük hastalığı olan ilgi bağımlılığına bakmak için, etrafımızdaki insanları biraz daha farklı bir gözle gözlemlemek için, bu influencerları, işte link paylaşanları yeniden yeniden incelemek için, onları biraz daha yakından tanımak için ilgi manyağına bakılabilir. İlgi manyağına bakılabilir. Tabii ki ilgi manyağında, tabii ki ilgi manyağında anlatılanlar biraz egzajere edilmiş şeyler. Böyle şeylerle karşılaşılır mı bilmiyorum. Gerçi video çekmek için binanın üst katlarına tırmanıp ölen insanlar vardı. TikTok çekmek için sanıyorum. Evet, TikTok videosu çekmek için binanın üst katına çıkıp düşüp ölenler vardı. Buna benzer ölümler var. Bu direkt ilgi bağımlılığıyla açıklanabilir mi? Açıklanabilir aslında pek tabii. Çünkü sonuç olarak oradaki etkileşim o kadar tatlı geliyor ki insanlara. Oradaki etkileşim aslında ilgi. Oradaki ilgiye o kadar bağlanmış durumdalar ki e, ondan kopamadıkları için hayatlarını bile tehlikeye atabiliyorlar. Böyle olunca da böylesi talihsiz olaylarla karşılaşabiliyoruz. Evet, toparlayacak olursak ilgi manyağı aslında hem günümüzün e, hastalığı olan ilgi bağımlılığını hem de kapitalist sistemin insanları sürekli bir yeniye yeniye e, yöneltmesi, sürekli bir tüketime yönlendirmesi, sürekli bir e, doyumsuzluğa sürüklemesiyle e, insanın karmaşıklaşması ve yalnızlaşması ve karanlık tarafının daha da derinleşmesini e, gösteriyor aslında. Genel olarak bunları söyleyebilirim diyelim ve programı ufaktan kapatalım. Evet, bugün Onuİzlemiştim yeni bölümünde İlgi Manyağı filmini konuştuk. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.